Söyle.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu buradan düştüğü için şurada şey var. Durun. Böyle kapatıyorsunuz ama kapatmak çok
Hayır, zor değil de sen kapatmıyorsun Asel'im.
olmuyor.
Ben kapatayım mı?
Heh, kapattım.
Kapattım da altı açık. <laughs> Böyle mi dursun? Böyle güzel durmuyor ya. Aç burayı. Bakayım. Ne diyeceksin arkadaşlarına?
Sizi çok seviyorum.
Biz de seni seviyoruz. Hadi gel.
Yağmur yağıyor biraz. Yağmur yağıyor biraz.
Evet. Yağmur yağdığı için kafamızı kapattık. Zaten çok yakın dükkan. Hemen oraya varacağız.
Arkadaşlar yalnız bunu şemsiyenin düdüğü var.
Aa! Hiç fark etmemişim ben ya. Çal bakayım. Minnoşum benim. <laughs> Hadi yürü. Feyza, böyle elbise falan mı baksak sana? Feyza, sana şöyle pembe bir pantolon ya da pembe eşofman gibi bir şey almak istiyorum anneciğim. Annem.
Alalım.
Tamam aşkım. Uy kuzum benim. Ay burada kıyafetler var ama. Şu bodyler.
Anne gel gel anne anne.
Ne?
Anneciğim gel.
Şu sana olur mu? Kolları uzun.
Çok güzel.
Ama işte bu anne şeyi aslında da. Gel bakalım.
<laughs> Ben annemi çekiyorum.
Allah, kız kıza alışverişe geldi.
<laughs> Benim kardeşim var, onu getirmedik.
Hadi gel. Al bakalım şemsiyeni canım. Şöyle pijama olan yerlere gidelim Asel'im. Sana göre bir pijama var mı bakalım diyorum.
Evet arkadaşlar şu an annem bana göre şeyler bakıyor.
Bunu sana göre bakmıyorum.
Ya.
Şuraya bakalım.
Benim aslında yeşil çantam vardı, getirecektim, unuttum. Ay, anne! Bak.
Anneciğim, ablalara göre.
Arkadaşlar bakın şöyle beyaz.
Ablalara göre bir şey.
Şöyle.
Fermuarı da var. Barkod numarası var arkadaşlar. Şöyle 8, 6 ve 9.
Evet, ne yapıyoruz o barkod numarasını kullanınca?
Ne yapıyordum?
Türk malı değil mi annem onlar?
Evet, Türk malı var.
Evet arkadaşlar, Feyza Asel artık 869 barkod numarasıyla alışveriş yapıyor.
8, 6 ve 9 ve
Numarasının kodu. Bu Türk malıdır arkadaşlar.
8, 6 ve 9 desene.
8, 6 ve 9.
Hı?
Al bakalım. Şuna bak Asel, Barbie. Feyza, ben de Barbie olabilir miyim?
Gerek.
Barbie olmak için ne yapmak gerek?
Sonra böyle. Evet, böyle saçlarını ilk önce sarıya boyatman gerek.
Evet.
Sonra da kıyafetini Barbie yapman gerek.
Ha, Barbie kıyafeti.
Süslenmen, müslenmen gerek.
Şunu giysem Barbie olur muyum ben de?
Ama yok.
Olur muyum? Olmaz mıyım?
Olmazsın.
Ama hani bununla Barbie oluyordu.
Şununla olursun anca. Dur.
Hangisiyle? <laughs> Şurada da Barbie yazıyor. Bak bak. Şurada da Barbie yazıyor.
Şununla olur.
Ha, onunla Barbie olur muyum?
Evet.
Tamam. <laughs> Tamam aşkım. Onu giyeyim de Barbie olayım bari.
Şapkanı var anne. Tamam.
<laughs> Tamam. Bunu ben gideyim deneyeyim o zaman. Tamam.
Çok seveceğim bir şey var.
Ne var? Ay ne kadar çok seveceğim. Bana göre değil ki hiçbiri. <laughs> Sana göre.
Arkadaşlar yalnız şu bundan benden var. Bundan da ben şu Barbie'yi kirlettim.
Evet, kızım da ikisinden de var. Evet.
Barbie'yi kirlettim. Bunun beyazı. Arkadaşlar.
Ne, onun beyazını mı istiyorsun?
Arkadaşlara göstermem lazım.
Aa,
Arkadaşlar bakın. Ya anne ne yapıyor onu? Bunun beyazı da var bakın.
evet. Feyza'ya şu. Feyza güzel mi bu?
Güzel.
Alalım mı bunu?
Alalım.
Tamam. Çünkü üzerine bu renk tişörtü var ya. Kazağı var. Bunun üzerine gayet güzel olur bu pembe.
Yılbaşına özel.
Asel, şapka alalım mı kuşum? Hangisini beğeniyorsun? Aşağıdakiler çok güzel. Feyza şunlar çok güzelmiş.
Hayır anne.
Bak çok yakışır sana.
Eldiven. <laughs> Şaka şaka. Pembe pembe.
Eldivenlerin var. Pembiş şapkayı mı istiyorsun? Kızım bunlar biraz böyle şey duruyor ya, basit duruyor. Bak şunlar çok tatlı.
Anneciğim.
Tamam hadi tak bakalım.
Çok rahat.
<laughs> Şunu da bir dener misin?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar siz söyleyin hangi şapka daha güzel? Bu da pudra.
İşte.
Bu da pudra. İkisi de yün de bu el örmesi gibi daha çok. Bir bunu takar mısın hatırım için?
Tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Bu şapka yan duracak yalnız. Dur dur. Öyle duruyor.
<laughs>
Bakayım. Bir bakayım Asel ama çıkartıyorsun.
Bak.
Öyle değil. Yan duracak.
Ama böyle tatlı oldu. Şef gibi oldu.
Bir bana bak.
Şef gibi olmadı mı böyle?
Şefsin sen zaten. Güzel mi?
<laughs>
<laughs>
Bir daha yapacağım.
Güler yüzlü hizmet anlayışımızla İyi bir hafta.
Ne yapalım? Hangisinden alalım? Hangisini beğeniyorsun? Sen seç hadi. Sana kalmış anneciğim. Onu mu istiyorsun? Tamam. Hadi olsun bakalım ver. Bak bunun bu rengi de varmış. Daha koyu pembe, bu açık pembe. Bunu mu beğeniyor? Açığı mı beğeniyorsun?
Ay bunu istiyorum.
Tamam aşkım. Hadi.
Bu.
Tamam, onu aldın. Hadi gel. Asel gel. Feyza. Burada mısın? <laughs> Kaybettim seni bir an. Bundan alalım mı sana?
Olur.
Kürk. <laughs> Büyük şaka yaptım, onlar sana göre değil. Ne yapıyorsun? Hayvanlara başını mı sürüyorsun? Gel. Gel gel. Dışarıda varmış. Niye kızıyorsun canım? Hayırdır?
Ya anne kaybediyordum az kalsın şey.
E gidersin kendin eve. Yakın zaten evimiz. <laughs> Ne oldu ki?
Yolu bilmiyorum.
Bayağı bir şey taşıyorsun elinde. Yok mu? Bu saatler sana göre değil anneciğim.
Anne ama bak.
Büyükler için. Tamam, büyük anneler için kızım.
Taşıyor, taşıyor, taşıyor.
Söyle.
Arkadaşlar siz bunu yapabiliyor musunuz? İlk önce böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra öbür parmağınızı böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle buradan sallanıyor. Buradan sallanıyor.
Allah Allah.
Buradan da sallanıyor.
Bilmiyorum, soralım bakalım. Arkadaşlar yapabilen var mı böyle? Bir daha göster bakalım.
Annesini tut. Şöyle.
Onu çıkar ağzından, ver onu.
Şöyle.
Tamam.
Böyle.
Tamam.
Sonra şu bakın.
Tamam, görüyorum.
Parmağınızı yapıyorsunuz. Sonra buradan şöyle.
Evet, birleştirdin.
Buradan böyle.
Ha, çok yeteneklisin aşkım. Hadi gidelim. Aldık alacaklarımızı.
Arkadaşlar durun şöyle. Neden şişiyor bu? Elim çünkü sünger var.
Evet, hadi gidelim Asel'im artık.
Boya almaya gidiyoruz.
Tamam, evet boya alacağız ama önce montunu. Hadi kızım. Hadi lütfen Asel'im, montsuz olmaz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Seni seviyorum Asel.
Civciv.